Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Atatürk'e hakaret içerdiği için YouTube'a erişimi engelleyen Türkiye'yi haksız buldu. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, Türkiye'nin Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin ifade özgürlüğüyle ilgili onuncu maddesini ihlal ettiğine hükmetti. Serkan Cengiz, Yaman Akdeniz ve Kerem Altıparmak, Türk hükümetinin Atatürk'e hakaret edildiği gerekçesiyle beş Mayıs iki bin sekiz ile otuz Ekim iki bin on tarihleri arasında YouTube'un tamamen kapatılması üzerine mahkemeye başvurdu.
Elle a été déclarée partiellement recevable le quinze janvier deux mille huit.
Söz konusu vatandaşlarsa YouTube üzerinden araştırma ve inceleme yaptıklarını gerekçe göstererek tekrar açılmasını istediler. Mahkeme erişim engelinin direkt olarak sadece başvuru yapan kişilere yönelik olmadığı için böyle bir dava açma hakkının olmadığı yönünde karar verdi.
Ayant consulté l'agent du gouvernement et le requérant, j'ai fixé.
Bu sebeple Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi hükümetin kararıyla sadece başvuru yapan üç kişinin erişimini değil, tüm vatandaşların bilgi edinme haklarının ihlal edildiğini vurguladı. Türk Mahkemesi'nin verdiği kararla vatandaşların özgürlük haklarını koruyamadığını ifade etti.